Arkadaşlar ekonomi ekranına hoş geldiniz. Haftanın bu ilk günü pazartesi dokuz bin altı yüz doksan dokuz. Yani maşallah diyemeyeceğimiz bir rakam. Ve piyasaların topuklu efesi Şebnem Ayabakan, Araştırma ve İletişim Direktörü Neo Portföy karşımda. Şebnemciğim öncelikle selamlar olsun.
Selamlar canım, hoş geldin. Gözlerimiz yollarda kalmıştı. Özledik seni Sami'cim.
Vallahi.
İyi enerjinle iyi ki geldin.
Ama bir şey söyleyeyim, hakikaten iyi götürdüm programı. İki hafta idare ettin beni. Ben de iki yıldır tatil yapmıyordum. Çok da keyifli geçti, onu ifade edeyim ama gene senin böyle Eylül'de, Eylül ayı sevmezsin. Eylül ayı ile ilgili böyle hep bir Eylül çekincelerim var. Eylül'de gel, Eylül'de gel dedim. Ben de atladım geldim.
Benim kızımın adı Eylül. Şimdi Eylül bu programı seyrederse anne ne demek Eylül ayını niye sevmiyor musun der. Piyasalarda Eylül ayı istatistiksel olarak gerçekten zor geçen bir aydı. Ee, hakikaten Eylül'de geldi. Biraz en böyle volatil ayı geçireceksek beraber şöyle kanlı canlı, hiperaktif geçirelim istiyorum demiştim Sami'ye. O da geldi sağ olsun. Tatil.
Vallahi kanlı geçiyor sanki Eylül yani hiç öyle sakin geçmiyor. Bayağı can yakıyor. dokuz bin altı yüz doksan dokuz dedik. Yani dokuz bin beş yüzü görür mü diye hemen bir sorayım.
Ya dokuz bin altı yüz doksan dokuzun altında da zaten <laughs> özellikle burada kapanış yaptı diye orayı tekrarlayıp duruyoruz ama enteresan bir sayı. dokuz bin dört yüzleri görebilir. beş yüzü bırak dört yüzü de görür de önemli olan bir momentum, bir alış e, geleceği, bir noktayı bulması. Örneğin bugün işte telekomlarla birkaç tane böyle şey hisseyle tuttuk. Endeks ağırlığı fena olmayan ama bankalar satış yedi. E şimdi onlara bakılacak, para girişine çıkışına falan bakılacak bir. Ama yani tatlı olduğunu söyleyemeyeceğim. Şimdi sen bırakmadan önce de pek Ağustos'ta da öyle değildik. Biz zaten evet altı Ağustos'ta da zaten o dağılınca denge, ondan sonra bir daha kafayı kaldıramadım.
Diyor hocam hiç iyi değildi. Hiç iyi değildi.
Ama burada bizim e, temel olarak iki önemli başlığımız var. Fitch. E, Fitch ne dedi? Çok önemli bir şey söyledi. E, bir kere not önemli değil. Notun zaten artacağını biliyorduk. Görünümümüzü durağana çevirmiş olması belli bir dönem siz benden bir not artışı falan beklemeyin. Sebebi de şu ana kadar iyi, hoş, çok güzel şeyler yaptınız da ben buradaki dönemeci alabilecek misiniz? Bu viraj önemli diyorum dedi esasında. Onun için de bazı şeyler var. Ben hakikaten şartlı tahliye etti bizi sağ olsun Fitch dedim. Çünkü dedi ki çok da doğru. Biz de aynı şeyleri dile getiriyoruz. Çok çok önemli burası. altmıştan yetmişten baz efektle on beşi zaten inen bir enflasyonu kırk ikilere getirmek kolay. Çok çok kolay olmamakla beraber kolay. Ama kırktan yirmilere inmek o kadar kolay değil. Bir de hatta şu anda sırtımızda onun ağırlığını hissediyor iken memleket, imalat sanayi, bütün küçük büyük ölçekli iş adamlarının her türlü hanenin hissettiği Yavaşlamayı gerçekten de esasında bu aylardan itibaren daha da hissedeceğiz. Ekonomide bu önümüzdeki gelecek olan verilerde özellikle Ekim'de net net göreceğiz yani. Aa biz durduk ya falan olacağız maalesef. Bunu göreceğimiz için de orada bazı şeylerden ödün vermemek için ve biraz da her tarafı da memnun edelim de ne şiş yansın ne kebap yansın diye bir davranış eğilimi içine girer isek şu ana kadar yaptığımız bir çuval pirinci berbat edeceğiz. Fitch de bunu dedi. Hani ben Ekim'de, Kasım'da senden gerçekten bunun devamını sürdürülebilir bir şekilde sıkı para politikasının devamını göreyim, büyümeyi ön plana alma, bu acı reçeteyi iç. Ondan sonra ben kredibilitesini bu programın gördükten sonra iki bin yirmi beşte tekrar bakarım dedi. Yani bu sene başka not artışı yok. Peki biz ne bekliyorduk? Dört tane kredi derecelendirme kuruluşundan var. En az üç gelir diyorduk. İşte bundan sonra S and P'ye kaldı zaten. Yani evet not artışı geldi ama en az üç geldi de son bir beklenti daha S and P ne yapacak? Esasında kimsenin ne diyeceği hiç önemli değil. Bizim ne yapacağımız, bizim ev ödevimizi nasıl yaptığımız önemli. Şimdi burası böyle. İkincisi yurt dışı. Yurt dışı da kötüye serdi. Yani orası Eylül ayı geliyor diye Ağustos'un sonunu, o Ağustos başının toparlanmasıyla biraz böyle bir pozitif kapatmaya çalışıyordu ama beceremedi zaten. Zayıflığı belli etti. Eylül'ün gelişi Ağustos sonundan belli oldu. Oradaki en son gelen Cuma günkü istihdam verilerine baktığında genel esasında kötü değil bak, karışık geldi.
Kötü. Hı.
Yani ne yirmi beş ne elli, biraz oradan biraz buradan. Ben de hem iyi veri geliyor hem yavaşlamaya yüz tutmuş bir işsizlik, e, istihdam, iş gücü piyasası verisi geliyor. Ama da işsizlik de öyle fena bir durumda da değil yani. Hani
Bu arada enflasyon beklentisi, yani enflasyon da beklentilerin altında gelmesi gene bekleniyor. Yani orada ben mesela Amerika'da resesyon beklemeyen taraftayım.
Amerika seçim senesinde olduğu için birçok arkadaşımızın, stratejist arkadaşımızın dayanağı da bu zaten. Resesyona girmek ötelenebilir çok kolay Amerika tarafından.
Hı hı.
Ee, şu anda zaten girmenin hapşırsa girecek ucunda zaten Sami açıkçası.
Tabii.
Ama izin de verilmeze ben de inanıyorum. Hani bu dediğim ha, izin verilmez seçim varken ben de inanıyorum.
İzin verilmez. Seçim
Ama da o zaman Warren Buffett çok mu bir şey bilmiyor da gayet güzel S and P'nin karlılık oranlarının hakikaten yüzde on on bir yukarıya artış potansiyeli verdiği bir evrede o zaman Buffett daha sonraki gelebilecek şeylerin, kötü sürprizlerin olasılığının daha fazla olabildiğine inandığı için mi acaba olsa gerek? Ben biraz bir realizasyon yapayım demiş. Bak bugün mesela Apple'ın işte yeni iPhone on altı satışlı şeyleri, ürünlerini falan tanıtım şeyi var bu hafta.
E şimdi baktığında o kadar da satabilecek mi, satmayacak mısı? Nereden bakarsan bak alım gücüne <laughs> bağlı bir de. Hani adam çok güzel A I'yi yansıtabildiyse ürünlerine belli bir kesim zaten alacak da bunun bütüne yayılması cepteki paraya bağlı. O yüzden bütün bunları bir göz ardı etmeden esasında değerlendirmek lazım. Yani buradan bir şey söylemek istiyorum. Şimdi birçok arkadaş sen yokken ya ben şimdi anlamadım yani bunun enflasyon verisi de geldi. sıfır nokta iki bekleniyor, sıfır nokta iki geldi veya bir geldi diyelim P C E diyelim ki. Ne olacak yani? Şimdi Fed yirmi beş baz puan zaten indirecek. Onu zaten biliyoruz. Siz niye bu kadar konuşuyorsunuz diyor herkes. Bakın indirmek artı bir şey söylemek. Yani Fed'in vereceği oradaki Fed speech dediğimiz konuşmanın o kısmı zaten bizim için önemli. Niye? Önümüzdeki döneme rehberliği o yapacak çünkü. yirmi beş baz puan indirir Fed, fakat sadece indirir ve elimdeki doneler ekonominin şu anda resesyona girmeyeceğini gösteriyor. Daha da başka bir şey demiyorum. Şimdilik yirmi beşler susar. O zaman bu şahin bir indirimdir. Ama yirmi beş baz puan indirir ve derse ki bakın önümüzdeki ay gelecek olan işsizlik verisinde eğer Şem kuralını hafif böyle bana hatırlatacak ve netleştirecek veriler silsilesini görmeye başlar isem ben art arda da indirebilirim. Yani ne demek istiyorum? O zaman elli de indirebilirime geliyor. Çünkü bu hafta çok önemli bir şey oldu. Üç tane Fed başkanı konuştu. O üç tane Fed başkanından bir tanesi bence çok çok önemli. Waller. Waller ne dedi? Waller dedi ki bu şeyde elimdeki donelerle dedi. Kesinlikle ve kesinlikle yirmi beş baz puan artık indirim netleşti. Ee, ve yarın öbür gün çok data bağımlı olarak iş gücünde ılımlılığın sürdürülmesi benim için önemli dedi ve risk dengesi piyasanın dediği yöne doğru kayabilir dedi. Piyasa ne yapıyor Fed'e? Gel gel yapıyor. Bana bir an evvel elliyi indir diyor. Tamam mı? elli indirse rally yapacak çünkü. Elindeki bazı aldığı pozisyonları satabilecek örneğin tahvil piyasasında hop o parayı pi-, şeye sokacak. S and P'ye sokacak.
Borsa.
O yüzden Waller'ın konuşması önemliydi. Fed Başkanı.
Ben de aslında buna biraz atıfta bulunmak isterim. Yani Waller'ın konuşmasıyla birlikte yani Fed belki elli yirmi beş yirmi beş de yapabilir. Hep şunu söylüyorum.
Kasım'dan önce, yani seçimden önce Amerikan ekonomisi, seçimden sonra Amerikan ekonomisini konuşacağımız günler gelecek. Seçimden bambaşka bir Amerika ekonomisini göreceğiz.
Kesinlikle.
Bu arada Fitch'in gerçekten Türkiye'nin borsasının ve piyasalar için nefesinin yetmediğini ve şartlı tahliye olduğunu söyledin aslında bir anlamda. Açıkça bunu söyledin. Şimdi baktım ben Dominik Cumhuriyeti, Şensel Adaları, Ermenistan, Fildişi Sahilleri, Ürdün, Kosova, Namibya, Güney Afrika, Türkmenistan, Özbekistan'la aynı kategoriye yükseldik. Ehvenişer. Durağı, pozitiften durağına, durağan olma sebebi de ha bak eski politikalara dönerse iseniz, yani faizi zamanından önce indirirseniz bu ne demek? iki bin yirmi beş yılının öncesinde faiz indirmeyeceksiniz demek. İndiremezsiniz demek. Ha indireceğini söyleyebilir Kasım ayında Ekim enflasyonuna bakarak ama indirmesi gerçekten bir intihar olur. Ha bir de şunu söyleyeyim Şebnem, faiz silahını kullanıyorsun ama eksik bir. Birinci eksik, yapısal reformları yapmıyorsun, hukuk başta olmak üzere. İkinci eksik, para politikalarını maliye politikalarıyla desteklemiyorsun. Faiz sana zaman kazandırır da sen hem yapısal reformları yapmadan hem de maliye politikalarını uygulamadan sadece para politikalarıyla yani orta vadeli planın gerçekleşme ihtimalinin görüyor musun?
Tabii tabii Fitch, ben sadece onu da şey yapmıyorum. Başka e, bence politik destekleyebileceğim e, senin söylediğini başka politik mesajlar da var içinde. Ama bu şu demek değil. Bak gerçekten de doğruyu söylüyor esasında. Yani bizim, ben senin kadar siyah ve beyaz diye görmüyorum. Şöyle diye e, görüyorum. Hani indirirsen sonun olur değil de e, kötü olacağı kesin de. Şimdi şöyle yapılabilir bak. Mesela bizim elimizde ne var? Bir gerçekten konkordata ilan eden, borçluluğu işlerleri var değil mi?
Şirketler var.
Şimdi onlar tabii ki siyasi iradeye bir şekilde baskı yapıp ne olur bir, birazcık can suyu ver, bir yirmi beş baz puan, elli baz puan indir de diyor. Borsada alternatif enstrümanların çok çekici olduğu için fazla para girişi olmuyor. Hoş, faiz indirimini yapmanın da şekli çok önemli. Demin Fed'e gönderme yaptım. Söylem çok önemli diye. Aynısı bizim için de geçerli. Şimdi ben güzel bir nokta bu. Biz çok konuştuğumuz için bunu O V P ile ilgili şeye çok zaman ayırmayalım dedim ben. Bizim için, borsacılar için çok önem teşkil eden bir durum yok. Çünkü içinde benim istediğim şekilde kategorize olmuş benchmark'a alabileceğim sayısal rehber yok. Ama bunu vermesini bekliyorum. Hala da bekleyeceğim. Israrla bekleyeceğim ben böyle. Bir şekilde ama bu O V P'lerde zaten onun genel geçer böyle bir genel planlaması yapılır. Sonra da onların her ay esasında bütçe planlama şeylerine oturulduğunda komisyonlarında işte sen sanayinin hangi sektörüne, sektörüne ne kadarlık sübvansiyon vereceksin kredide, teknolojide ne kadar.
e, sen e, şey yapacaksın, musluk ve e, Exim Bank kredileri açacaksın gibi şeyler, detaylar belirlenir. Şimdi burada Fitch'in dediğinin e, haklı olduğu nokta şu: yurt dışındaki yatırımcı da dahil olmak üzere yurt dışı kredi ajansları da bunu hissediyor. E, burada içeride belli bir kesim var ki ekonomik bir zorluk çekmemek için bir an evvel inmesi için baskı yapmaya çalışıyor. Şimdi biz esasında indirmenin yerine çok fazla parasal sıkılaştırma yapıp da aynı efekti verebiliriz. Yani veyahut da indiririz. Bak indiririz. Ne olacak ki? yirmi beş baz puan indirdin de hurra herkese kredi mi dağıtacak bankalar? Orada sen öyle bir para musluklarını diğer yöntemlerle sıkarsın ki indirdiğinin etkisini geriye çeker o likidite sıkışıklığı. Dolayısıyla bana bununla gel diyor Fitch. Bana böyle. Heh.
Yani buna şunu, şunu söyleyeyim aslında, lafını balla keseyim. Bence indirmeyecek ama geçmişte yaptığı kredi garanti fonu uygulamasına belki kredi garanti fonuyla bir nefes aldıracak. Sanayicileri nefes aldıracak. Çünkü eğer bunu yapmazsa şöyle bir tehlike var Şebnem. Organize sanayi bölgelerini konuştum ettim gene, yani seyahatlerim sırasında geçtiğim şehirlerde dolaştığım O S B'lerde konkordataların dışında iki bin yirmi beşin Ocak, Şubat ve Mart ayında büyük işten çıkarmalardan bahsediliyor. Yani bırak iflasları, kapanmalar ve işten çıkarmalar. Bu istihdamı dokuzlardan öyle e, yani geniş anlamda kırklara falan çıkarır. Öbür anlamda da baktığın zaman da dar anlamda on iki, on üçlere, on dörtlere falan çıkarır. Bu çok büyük tehlike. Sanki bir kredi garanti fonuyla sektörel ya da ihracat bazlı şirketler için özellikle bunlara biraz daha nefes aldıracak bir kredi musluğu açılabilir. Eğer faiz indirmezlerse. Bu da bir yöntem, makro ihtiyati tedbir.
Bu da bir yöntem. Yani e, olursa da e, sevindirici olur. Borsa açısından da en azından hiç değilse büyümeye katkı olacak.
Kesinlikle. Yani hem borsaya yarar, hem yabancı ve yabancı yatırımcıya algıda güzellik olur.
Pozitif. Tabii. Çok güzel olur. Sonra e, mesela borsada vergiden vazgeçildiği gibi bazı e, evet bazı beklentiler var.
Açıklaması lazım.
Halkta var bu, yatırımcıda var bu yani net. Sonra bir de bütünsel düşünüyorum ben hepsini. Politika, bütün bu Fitch'in mesajı, aynı anda bizim B R I C S'e gireceğiz dememiz, aynı anda öbür taraftan seçimler, Amerika'daki seçimler çok su götürür daha. Trump geliyorsa bizde başka bir sayfa açılır. Harris geliyorsa bizde başka bir sayfa açılır. Hani belki ekonomi yönetimindeki kişilerimiz aynı kalırlar ama orada bir e, farklılık olacaktır yani. Her iki başkan da aynı e, şey güdülmeyeceğine ben eminim Türkiye'de.
Doğru. Bugün Ekonomi Gazetesi Ankara temsilcisi, Ankara tem-, Ankara, Ankara muhabiri ya da diyelim Canan Sakarya'nın bir e, kulis bilgisi var. Borsaya vergi konusunda çalışılıyor ve bu gündeme gelmiş. Öyle söylüyor Canan Hanım'ın aldığı kulis bilgisi. Eğer bu gerçekleşirse, hani bir kere de olacaksa da olsun da şu gündemden kalksın istiyorum ben.
Ama ekstra bir şey yaparlarsa tabii
Evet, onun da detayı önemli. İşlemden mi, kârdan mı, kazançtan mı? Hani bütün, şimdi bak, belirsizliği sevmeyen en, en kötü şey e, borsa için belirsizlik.
o kötü. Belirsizlik.
Belirsizliği sevmeyen bir yatırımcı dört nokta ikilik aylık getiri varken garanti <laughs> mevduat e, para piyasası fonlarında var yani en azından. Garanti verilemez. Bu yatırım tavsiyesi değildir ama belli yani hani günlük getirilerinin aylıkta ne kadar yakın sandığı dört ve civarı. E şimdi o zaten garanti ve risksizse, altın fonuna girmek var ise ben niye gidip gireyim diyor adam haklı olarak borsaya.
Borsaya tabii.
Yani burada şimdi borsada zaten yahu sanayinin içindeki insandan daha iyi kim bilebilir yavaşlamanın güldür güldür geldiğini.
Belirsizlik demiyor borsa.
O arada iş, işsizlik gelecek diyorsun. Sanayici gerçekten de enflasyon oranı böyleyken e, memur zamlarını yapmak zorunda o iş e, şeyini kaybetmemek için gücünü. O zamın altında giderleri artarken ben diyor ihracatımda competitive edge'imi kaybettim diyor. Hani rekabet gücümü kaybettim diyor. E, doları da bastırıyoruz yani hani doğruya doğru kontrolsüz falan değil yani bizim kur <laughs> sistemimiz şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Geldi benim e, şey topuklu Efe geldi sayın seyirciler. E şimdi
Sonunda sahneye çıkardık topuklu ipi. İçinden çıktı.
sonunda içimdeki çıktı topuklu Efe. Ya şimdi bu böyleyken ben olumsuz değilim. Yani yatırımcılarımızın hepsine de söylüyorum. Bakın canlarım dörtte bir, dörtte bir. Eylül, Ekim, Kasım fonundan git en beğendiğin Neo portföyün hisse senedi fonu mu? Değişken fonu mu? Daha az riskli mi olsun istiyorsun? Veya başka bir kurumu. Ondan dörtte bir al ama fon al. Yemin ediyorum onlar bile, fon yöneticileri bile her gün yaptıkları davranışlar doğru çıkmıyor. Bu, bu ortamda zaten elle tutulur, ölçülebilir, e, önünü göremiyor çünkü. Şimdi bir yandan bankalar iki bin yirmi beşte enflasyon muhasebesine geçecekleri mi fiyatlıyoruz diye soruyorlar bana. Bir yandan resesyon mu olacak Türkiye'de Şebnem Hanım, onu fiyatlıyoruz diyorlar. Bir yandan ya bir dakika ya F E D faiz indirecekse gelişmekte olan piyasalara can suyu vermeyecek.
Para gelir.
Avrupa iyileşmeyecek miydi? E M E A iyileşmeyecek miydi? Biz oraya ticaretle bir şey satmayacak mıyız? Şimdi bütün bunların hepsi haklı sorular. Ama da bunun da para çıkışını durdurmadığın sürece veyahut da belki de yapıcılara satal satal daha kolay geliyor Sami'ciğim. Yani alıp,
Belki de, belki de, belki de, belki de.
alıp satmayı istemeyen borsa oyuncuları varsa biz ne yapalım?
Sayın Ekonomi Bakanı Şimşek'in tweet mi atar? Açıklama mı yapar? Borsayla vergi işletmeden mi, kardan mı, alınacak mı, alınmayacak mı, alınacaksa nasıl alınacak? Bu konuyla ilgili Piyasada çünkü çok fazla spekülasyon var. Çok net bir açıklama yaparak bir kere borsa cephesini bir rahatlatması gerekiyor. Ya buradan duyuyorsa Sayın Bakan'a seslenelim. Sayın Bakanım, yani herkes sizden bu, çünkü onun söylediği bizim için esas.
Keşke.
Kulislerde söylenenlerden ziyade bakanın söylediği bizim için esas.
Kesin.
Onu söylerse piyasa rahatlar. Borsa belirsizliği sevmiyor Sayın Bakanım. Yatırımcı da bunu sevmiyor. Siz bunu söylerseniz piyasalar rahatlar. Hani alınacaksa da nasıl alınacağını bilelim, ona göre davranalım, değil mi? İkincisi bazı tabii.
E zaten önünü görebilsin yatırımcı.
Heh, önünü görebilsin.
Ya zaten zor dönemeçten geçiyoruz. Zaten milletçe bu Sayın Bakanımızın, Merkez Bankası'nın gerçekten tüm yöneticilerinin, maliyedeki bütün, ekonomi yönetimindeki tüm yöneticilerimizin işi zor.
Tabii ki. Kafa karışık.
Gerçekten zor. Ve
Ve hala piyasalar bir prim veriyor ve hala kredisi var piyasalarda Mehmet Şimşek'in. Bak önemli bir şey.
ama bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Sayın Şimşek on on iki sene kredi derecelendirme, e, kuruluşlarıyla çalışmış bir gerçekten eski hani yatırım bankacılığından da gelmişliği var. Sadece Maliye Bakanlığı'ndan bahsetmiyoruz biz yani Sayın Şimşek için. Korkunç güzel bir network'ü, ağı var. Şimdi o bizden senle yaptığımız çağrının ne kadar gerekli olduğunu o kadar iyi biliyor ki.
Biliyor.
O kadar iyi biliyor ki.
Biliyor tabii. Ki bak Şebnem bak şöyle bazı öncü sektörler vardır reel sektörde. Örneğin karton ve kutu, ambalaj sanayi. Ambalaj sanayinde işler kötüye giderse bunun yansımalarını iki üç ay sonra diğer sektörlerde görürsünüz.
Büyüme direkt aşağı gider.
Tabii şimdi orada ben şunu gördüm mesela ambalaj sanayinde, karton ve kutu sanayinde üretimlerde ve taleplerde bir azalma, kapasitelerde bir küçülme var. Ha, otomatik olarak bu birkaç ay sonra işte dediğim işte e, aylar önümüzdeki Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart ayı. Aynı şekilde mesela lastik sanayine bakıyorsun. Oradaki satışlardan otomotiv sektörüyle ilgili bir bilgi sahibi oluyorsun. Bunlar çünkü geliyorum diyor. Sana uzaktan söylüyor.
Direkt.
Geliyorum diyor bunlar. Ya bunlar önemli. O yüzden bir maliye politikası, yapısal reformlar ve can suyu, o zaman siz faiz indirmeseniz bile sıkıntı yok. Oradaki niyetinizi eğer piyasalar görürse evet ciddi, kararlı ve tasarruf.
Kesinlikle katılıyorum. Bak ben ona, e, O V P'de dikkat çektim. Hakikaten Sayın Mehmet Şimşek gerçekten ne kadar takımının canla başla, e, çalıştığını, çok dirayetli durduklarını, e, bütün piyasacıların farkında olduğunu da iletmek istiyorum. Buradan kendi adıma da teşekkür ederim. Ama da, e, şöyle bir şey, e, gerçek anlamda da, e, biz örneğin kardeşim hani şu kadar buçuk milyon araç mı kısıtlayacaksın, alımını mı, e, öteleyeceksin? Mesela yapılan şu anda olan harcamaların veyahut da planlanmış, programlanmış onarım, e, e, şeyleri. E, şimdi bun-, bunları durdurabilir, bir anda durdurabilir esasında. Ha, şeyi de kabul ediyorum.
Erteleyelim.
Kamuda da işçi çıkarımının ekonomiye başka bir yönden de sekte vereceğini, vuracağını büyük bir ihtimalle. Şimdi herkes benden nefret etmesin ne olursunuz ya, kadına bak bizim işimize göz dikti, bize işten çıkartılsın diyor. Haşa.
Bunun belki ortak bir olabilir böyle çalışmalar. E B R D ile mesela, e, geç, e, bugün, e, Borusan Yatırım örneğin güzel bir, e, şey almıştı, kredi almıştı. E, bizim böyle şirketlerimiz var. El birliğiyle, e, bunu şirketlerimiz, sanayicilerimiz bir şekilde ortak bir yapıda da yapabilir, E B R D'ye gidilebilir ve veya başka her türlü yapılabilecek, artık elden ne gelirse bilmiyorum hani, e, ama bu bunun gibi bütçede mesela evet gerçekten de bak geçen sene de tutturmuşuz, şimdi baktığında Allah için bizim, e, cari fazlamızın ne zaman geldiğini biliyoruz. Küçüldüğümüzde, daraldığımızda cari fazla üretiriz biz. Şimdi ben bunu sevmemekle beraber bir müddet o acı reçete içilirse onun da bir şekilde meyvasının senin o dediğin Şubat, Mart ve sonrası şeyi, senaryoyu düzeltebileceğini biliyorum.
Tabii ama ekonomistler ya da iktisatçılar buna ikna oluyorlar da sokaktaki vatandaş sadece vergilerle bu işin hallolmayacağını düşünüyor ve bundan dolayı da kamuoyundaki desteğini kaybediyor Sayın Bakan. Şimdi böyle bir sıkıntı var. Yani güvenilirliğini ve inanılırlığını kaybediyor.
Evet.
Şimdi sen ben bunu görüyoruz ama sokaktaki adam günün sonunda cebine bakıyor. Diyor ki ya kardeşim cüzdan boş. Yani bugün çaya zam geldi mesela. Dün başka bir şeye zam geldi. Yani aldığın ekmek, içtiğin su, yani kullandığın elektrik, doğalgaz, bunlar direkt vatandaşı etkiliyor. Sen kamu özel sektör yatırımları başta olmak üzere bazı yatırımları ertelersin, ötelersin.
Ertelersin, ötelersin.
Bazı, bazı ödemelerini de artık T L'ye falan çevirirsin. Onları oturursun masaya. Öyle bir gücün var, sen iktidarsın, muktedirsin. Bu gücün var, bunu kullanırsan vatandaş da der ki ha bu sadece benim değil, ülkeyi yönetenlerden yönetilenlere kadar baştan aşağı yapılacak bir tasarrufla olabilir ancak bu. O zaman inandırıcılığı gerçek olur.
Kesin. Kesinlikle ki, e, reformlar, ben mesela O V P'yi baştan sona dinledim. Tamam, çok güzel söylemler ama alt başlıklarındaki detaylar nümerik olarak nedir? Hangi alanlardan gelecek? Hangisinden neyi getiriyi sağlayacaksınız? Neyin hedefinde gelecek bu yapısal reformların detayı nedir?
Yok. Yok.
Yok. Bir o, bir de şunun da altını çizmek istiyorum. Burası gerçekten bak yine Fitch'e döndüm, özür dilerim ama bizim hane halkının enflasyon beklentisiyle kağıt üstünde çalıştığımız enflasyon beklentisi kardeşim arası bu kadar açık.
Aynı değil.
Biz bu oyunu kuramayız. Hani oyunu kurulur ya sahaya çıkmadan.
Yani düğmeyi baştan doğru iliklersen sonunda gömleğin düğmesi doğru yerde birleşir. Ama yanlış iliklersen yamuk yumuk bir şey çıkar ortaya.
Birleşir.
Diyelim.
Yani sadece benim inanmam, senin inanman, e, Merkez Bankamızın enflasyon hedeflemesini tutturacağına yetmiyor.
Yetmez. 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 Yetmez.
Biz istediğimiz, evet.
Sokakta
Yetmiyor.
Şebnemciğim valla laf lafı açtı. Ama bir yarım saatte oluvermiş neredeyse.
Vallahi ne güzel. Seni gördük, özlemiştik sonunda.
Ama ne güzel, biraz ben de çenem düştü bugün. Çok konuşasım geldi herhalde. Ama görüyoruz ve gördüklerimizi de bir şekilde paylaşmamız lazım.
Benim de.
Böyle bir platformda. İstersen söylemek istediğin kaldıysa içinde bir şey. Topuklu Efe'nin şimdi öf şeyini almayalım. Şiddetini üzerimize çekmeyelim.
<laughs> Yok estağfurullah. Hayır. Sen asla şiddet değil, sadece pozitif enerji e, veriyorsun bana zaten. Şöyle, e, endeksler kötü e, seyretmeye yatlayabilir yurt dışı endekslerde. Moralimizi bozmayalım. iki yüz yetmiş altı dolar bazlı endeks civarında ben bu endeksin çok çekici olmayıp zamanını bir, iki, üç ay diye sene sonuna yavaş yavaş bölerseniz dörtte birini Eylül, dörtte ikisini Ekim, Kasım diye fonlardan alırsanız diyerekten şöyle bir şey yapayım. Ben mesela yüzde yetmiş diyelim ki para piyasalarındayım. Yüzde yirmi altın fonundayım. Altın, gümüş, değerli metaller. Yüzde onunu da borsaya ayırdım. İki buçuğunu Eylül'deki geri çekilmede e, borsada hisse senedi fonuna koyacağım. Ondan sonrasında iki buçuk, iki buçuk artıracağım. Portföyünüzü böyle yönetirseniz bakalım bir sene sonuna sürçülisan ettiysek affola diyeceğiz artık.
Efendim bugün dokuz Eylül. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide biliyorsunuz İzmir'in işgalin kurtulması, düşman işgalinden kurtulması, Yunan'ın denize dökülmesi cümlesinden özetle emperyalizmin Türkiye'den atılması, aslında bunun Türkçe karşılığı bu ve zaferin taçlanması önemli bir gün bugün. Bugünkü ezanlar okunuyorsa, bugün özgür ve bağımsız bir şekilde gene hayatımızı devam ettiriyorsak, hani o ilk hedefimiz Akdeniz'dir sözü ve on Kasım'da çalınan sirenler sayesinde bütün bunlar oluyor. Bunu da unutmayalım. dokuz Eylül önemli bir gün. Sadece İzmir için değil, Türkiye Cumhuriyeti için ve devletimiz için ve milletimiz için. Ne mutlu Türk'üm diyene diyelim. Ve arkadaşlar, abone olmayan kardeşlerimiz var. Beğeniler bizim için önemli. Abonelerimizi yukarı çekmemiz lazım. Sizlerin desteğiyle lütfen abone olursanız çok da mutlu oluruz. Aynı zamanda Şebnem Hanım'ın Neo Portföy kanalına da abone olursanız bir kere daha mutlu oluruz. Bak şimdi gözler biraz daha gülecek şimdi Şebnem'in. Hepinizi öpüyoruz, seviyoruz. Saygıyla, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Çok teşekkürler. Hoşça kalın.